Herkese merhaba. Bu videoda daha önce algoritmalarını oluşturduğumuz problemlerin çözümlerini e, C dilinde yazarak e, anlatmaya çalışacağız. Yani daha önce yapmış olduğumuz algoritmaları C dilinde e, oluşturup deneyeceğiz. İlk olarak girilen iki sayı toplanması algoritmasını ele alalım. Burada daha önceden A ve B değişkeni tanımlanmış ve ikisine de değer okunmuştu. Daha sonra bu A ve B değişkenlerindeki değerleri bir, bir üçüncü değişken olan T değişkenine toplamını aktarmıştık. Ve en sonunda da T'yi yazdırıp bitirmiştik. Bunu C dilinde e, yazma e, nasıl yapabiliriz? Öncelikle C dilinde okuma ve yazma işlemi yapabilmek için e, bir standart giriş çıkış kütüphanesi olan stdio h başlığını eklemeliyiz. Bu şu anlamına geliyor. Standart giriş çıkış e, başlık dosyasını bu programa ekle. Bundan sonra ise ana programa başlayabiliriz. Ana programa int main ve bir parantez açarak başlıyoruz. Ve e, buradaki açtığımız parantezle artık komut bölgesine giriyoruz. Bu yaptığımız işlemde de A, B ve T adında tam sayı değişkenleri tanımlamış olduk. C dilinde e, değişken tanımlama çok önemli. Değişkenleri tanımlamazsanız otomatik olarak e, size e, bir e, değişken açmıyor C dili. Bu yüzden daha önceden tanımlamamız gerekiyor. Bundan sonra A'ya değer okuma. Scanf fonksiyonu bir değer okuma fonksiyonudur. Ve burada parantez içerisinde yüzde D ifadesi de e, A'ya tam sayı türünde bir değer girileceğini belirtmektedir. Yine aynı şekilde B'ye değer okunuyor. Bu da üçüncü adım gördüğünüz gibi. Bir sonraki adımda A ve B değerleri toplanıyor ve T'ye aktarılıyor. Aktarma işlemi burada eşittir şeklinde gördüğümüz e, aktarma e, atama operatörüyle yapılıyor. Ve bir sonraki işlemde D'nin e, T, T değişkeninin ekrana yazdırılması. T değişkeni ekrana yazdırılması için printf fonksiyonu ve buradaki yüzde D ifadesi yerine T'nin değeri gelecek. Yani toplam eşittir T her neyse onun değeri toplam eşittir şeklinde yazılacak. Yüzde D burada yine e, tam sayı türünde bir değişken olduğunu ifade ediyor. Ve en sonunda ana programı bitirirken return yapıyoruz ve, ve e, parantezi kapatarak işlemi tamamlamış oluyoruz.
Şimdi bu programı deneyelim. Bunun için menüde Execute seçeneği var biliyorsunuz. Execute içerisinde compile yani derle. Derleme işlemi, adı üstünde derleme işlemi, yazdığımız programın makine diline derlenmesidir. Tabii önce hatalar kontrol edecek. Eğer hata yoksa makine diline dön çevrilecektir program. Şimdi compile'a bastığımız zaman burada hatalar var mı diye bakıyoruz. Uyarı var mı diye bakıyoruz. Sıfır hata, yani program çalışabilir. Uyarı varsa ona da dikkate almak gerekir. Ve bundan sonra programı çalıştırabiliriz artık. Compile and run her ikisini de yapar. Yani önce bir compile yapar. Hata varsa hatayı gösterir. Yoksa doğrudan doğruya çalıştırır. Şimdi run yapalım. Şu anda e, run yaptığımız e, bir, bir konsol açıldı bize. Programın çalıştığı konsol açıldı. E, iki adet değer girelim. üç değeri girelim. Enter'a bastık ve dört değeri girdik. Yine Enter'a bastık. Toplam eşittir yedi yazarak programı bitirdi. Şimdi bir sonraki problemin çözümüne gelelim. Daha önce birden yüze kadar olan sayıları e, toplatmıştık. Yani tek tek toplattık formülü hesaplatmadan. Bunu bilgisayara yaptırmıştık. Algoritması şu şekildeydi. Ee, biz bunu bir karar e, sunarak vermiştik. Şimdi adımları tekrar geçersek başla T ve S şeklinde iki değişken oluştur ve bunlara sıfır ver. Daha sonra S'yi bir arttır, T'yi S kadar arttır ve sonra burada soru sor. E, sorumuz şu: S yüzden küçük mü? Evet ise hala devam ediyor işlemimiz demektir. Yeni bir S, yani S'yi bir, bir arttırarak tekrar T'nin üzerine toplayacağız. E, bu S yüz olana kadar gidecek. yüz olduktan sonra ekrana yazacak T'yi ve bitirecek. E, buradaki e, adımları daha algoritmik şekilde yazdık. Burada da akış diyagramı vardı. Şimdi bunu program olarak yazalım. Yine başlık dosyasını ekliyoruz. Başlık dosyasını ekledikten sonra ana programa başlıyoruz. Ve şimdi ilk olarak e, değişkenleri oluşturmak gerekiyor. Değişkenleri oluştururken aynı zamanda bir başlangıç değeri de verebilirsiniz bunlara. C dilinde. Biz de öyle yaptık. Hem oluşturduk hem de sıfır değerleri verdik her ikisine de.
Bir sonraki e, satırda ise adım üçü tanımladık. Yani bir etiket tanımladık. Çünkü e, program bir yerden tekrar buraya gelmesi gerekiyordu. Yani S eşittir S artı bire gelmesi gerekiyor. Şimdi e, onu da yazdık ve T eşittir T artı S yazdıktan sonra bir soru, yani şuradaki soruyu buraya getirmemiz lazım. Bunu if ile yapıyoruz. Eğer S yüzden küçük ise adım üçe git. Go to adım üç dediği adım üçe git. Böylece bu bir döngü oluşturacak. Her seferinde S bir arttıracak. S ta ki yüz olana kadar e, burada e, dönüp duracak program, program adımları. Ve en sonunda döngüden çıktıktan sonra T değeri ekrana yazılacak ve en sonunda ek, e, ana program bitecek ve sonuç görülecek. Şimdi bu programı e, deneyelim. Yine execute'tan bu sefer compile and run yapalım. Daha pratik. Burada hemen çalıştırdı çünkü e, bir hata yok. Şuradan e, dikkat ederseniz sıfır error, yani zero error, zero warning dediği sıfır hata, sıfır uyarı ve e, hemen bize toplamı yazdı. birden yüze kadar olan sayıların toplamı beş bin elli. Şimdi bu program, yani bu problemin çözümü için bir e, döngü oluşturduk. Her seferinde if ile sorduk ve tekrar adım üçe gönderdik. E, bu işlemler, yani bu döngü kurma daha modern şekilde yapılır. Yani az, asla if ve goto ile yapılmıyor artık programlar. E, biz yeni öğrenme aşamasında olduğumuz için bu şekilde yaptık. Ama bilmeliyiz ki bu şekilde yapılmıyor. Onun yerine e, döngü kullanılıyor. Burada gördüğünüz gibi. Şimdi size bunu anlatayım. E, algoritmada ve programlamada döngü nasıl tanımlanıyor? Eğer algoritmik şekilde yazacaksak başladan sona döngü, döngüde bir e, döngü sayacı vardır, döngü değişkeni vardır. Bu şu anlama geliyor buradaki satırlar. S birden başlıyor, yüze kadar gidiyor ve birer birer artıyor. Yani şimdi burada mesela bir, yüz bir yerine e, beş, yirmi ve iki yazsaydık o zaman beşten başlayacaktı. yirmiye kadar gidecekti ve ikişer ikişer, yani beş, yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş, on yedi, on dokuz olduktan sonra döngü bitecekti. Ee, ve aşağıda bir de döngü sonu var. Yani döngü başı ve döngü sonu arasındaki komutlar. Tek komut değil, birden fazla komut yapılabilir. Şimdi burada T üzerine T, S kadar ekleniyor ve tekrar T'ye konuluyor. Dolayısıyla bu döngüde S birden yüze kadar değerleri alırken bütün bu değerler T'nin üzerine toplanmış oldu ve en sonunda yaz T şeklinde bitiyor.
Ee, akış diyagramı olarak gösterecek olursak başladan sonra bir döngü bloğu. Döngü içerisinde yapılacak olanlar bakın bu e, e, git gel içerisinde yapılıyor. Daha bu şekilde gösterilmiş. Ve en sonunda döngüden çıkıldıktan sonra bir ok işareti ve yaz T'nin yazılmasıyla bitiyor program. Bunu e, C dilinde yapılışını görelim. Yine başlık dosyası ekleniyor. Ana programa başlanıyor. Değişkenler tanımlanıyor. Değişkenler tanımlandıktan sonra bakın döngü. Daha önce bakın burada döngü S eşittir birden yüze kadar demiştik. C dilinde yazılışı bu. For şeklinde. Ve T eşittir T artı S. Ee, burada döngü sonu diye bir e, şey belirtmemize gerek yok. Daha sonradan e, daha iyi bir şekilde de göreceğiz. Ve en sonunda da e, toplamın yazılması ve programdan çıkılması. Ve programın nasıl çalıştığını görelim. Döngülü halinin. Yine execute'tan run yapalım önce. Ee, tekrar yapıyorum. Execute'tan compile yap compile yapmamız lazım. Compile yaptıktan sonra sıfır hata, sıfır e, uyarı. Run yaptıktan sonra e, sonucun sonuçta küçük bir hata var. Sonuçtaki hatayı gidermek için buraya bir eşittir koyarak tekrar e, çalıştıralım. Run and compile dedikten sonra e, doğru sonuca ulaştık.